Kübra, ne oldu kızım?
Babam kötüleşti.
Sakin ol kızım. Dur, ben sana su alıp hemen geleyim.
İstemem.
Baban kuvvetli adamdır. Bir şey olmaz. Hırpalama kendini. İş mevzularına sıkıldı biraz, atlatır. Sıkı bir dinlenmeyle bir şey kalmaz. Görürsün.
Konuşabilir miyiz biraz? Yiğit, ben bu bebeği aldıramam. Yapamam ben bunu, üzgünüm.
Kübra saçmalama. Kazadır olmuş. Bu kadar duygusal bakma.
Ben sizi anlayamıyorum. Sen, kızlar. Herkes bu bebekten bir faciaymış gibi bahsediyor. Biliyorum planlanan bir şey değildi. Ama bu bebek ne bir facia ne de bir kaza. Yiğit, bak bu ikimizin bebeği. Senin bir parçan, ben taşıyorum bu parçayı. Ne olur bize bir şans ver aile kurabilmemiz için. Ne olur bize bir şans ver aile kurabilmemiz için.
Kübra ben babalık yapamam, tamam mı? Ben daha kardeşime abilik, anneme evlatlık yapmam lazım. Bir sürü sorumluluklarım var. Daha ne olacağım belli bile değil ya.
Tamam biliyorum. Ama bu kendi bebeğinin elinden tutmana engel değil ki.
İstemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum, net.
Yiğit, ne olur bak böyle fevri karar verme, tamam mı? Biliyorum korkuyorsun.
Ama bak, bebeğimiz bir doğsun. Sen onu bir kucağına al. Kokusunu hisset bak, her şey değişecek.
Kübra ne saçmalıyorsun ya? Ne kokusu, ne kucağı ya? Bu çocuk doğmayacak. Anladın mı? Doğmayacak. Bu kadar.
Ne oldu? Alo Derya. Kübra Yiğitlerden çıktı şimdi. Hali hiç iyi değil. Ben Kübra'lara gideceğim. Sen de gel. Tamam hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.